İyi akşamlar dilerim. Ee, bugün yine enerji beden oyunlarıyla alakalı biraz anılarımdan paylaşmak istiyorum. Yeni girmiş olduğum, başlamış olduğum inşaat işi uluslararası bir pandemi hastanesinde çalışıyorum. Bu çalıştığım uluslararası pandemi hastanesinde e, yaşadığım olayları anlatmamın sebebi etrafımdaki insanların ve benim konularla alakalı bilgilenmemiz. Nasıl bilgilenmemiz? Çünkü bu konulardan herkesin haberi olmuyor. Herkesin haberi olmadığı için de herkes kafasına göre top oynatıyor. Herkes kafasına göre top oynattığı zaman da bazı insanlar çok ama çok zarar görüyor. Çok ama çok zarar görmeleri e, kişisel algıları, e, çevresel bağlantıları, arkadaş ilişkileri, ailevi ilişkileri e, ve daha birçok olay ve birçok etken, e, siyasi, dini birçok olay ve birçok etken bu gibi çalışma alanlarında, yerlerinde, daha önce de kapalı çarşıda çalışıyordum. Kapalı çarşıda da bu iş bunların yüzünden çok büyük kazıklar yedik. Din üzerine kandırılabiliyorsunuz bu tür, bu tarz yerlerde. Ee, siyasi olarak kandırılabiliyorsunuz bu tarz yerlerde. Farklı e, olaylar var ve hani bazen kendi kafanız bile bazı şeylere basmayabiliyor. Yani bazen yani algınız o kadar kapanıyor ki algınız çok kapandıktan sonra da şey yapıyorsunuz artık olayları, bazı olayları algılayamıyorsunuz ve o bazı dikkat edilmesi gereken yerlere de dikkat edemiyorsunuz. Ve bazı insanlar hayatın içinden kopmak zorunda kalıyor. Yani bazı arkadaşlar hayattan soğumak zorunda kalıyor, ailesinden soğumak zorunda kalıyor, çevresindeki insanlardan soğuyup kopmak zorunda kalıyor. Ve mesela şöyle söyleyeyim, eski oturduğum semtten birçok arkadaşım var. Birçok arkadaşım yaşadığım es- eski hayatı yaşıyorlar. Yani yaşadığım, deneyimlediğim, tecrübelendiğim eski hayatım, eskiden kalma çar alanımı yaşıyorlar. Yeni bir çar alanına geçmemek için risk almıyorlar ve şöyle söyleyeyim, hilelerle ve işte beyinleri yani birçok noktada, birçok konuda durmuş bir şekilde yaşıyorlar. Ha, avantajlı yaşıyorlar. Nasıl? Çünkü enerji beden vücutlarına zarar gelmiyor. Yani enerji beden vücutlarına zarar gelmeden o olayı yaşıyorlar. O olayların üzerinden gidiyorlar. Benim kadar zarar görmüyorlar yaşadıkları olayda. Ama biliyorlar mı? Bilseler bu şekilde yaşayacaklarını zannetmiyorum.
Ama yine de benim eski hayatımda yaşamalarını da istemiyorum. Neden istemiyorum? Bir hani bir açıdan da çünkü devam eden bir konu var. Devamlı yeni işe geç, işte yeni işe geçiyorum ve yeni bir güne başlıyorum. Ya eski oturduğum semtten bu sabah işe gidişimi anlatmak istiyorum. Yani bir insan böyle işe gidebilir mi? Sabah, tamam mı, oturduğumuz semtten bizim paralı asker ablalar <laughs> tamam mı, enerji beden insanı olarak bir tanesi Ensiyelen cemaatinden, bir tanesi işte Noel Baba, Noel Babalı Ufa, Ufalar cemaatinden, diğer bir tanesi var işte şey yemleyiciler ve yemlem, yemlemeciler cemaatinden, bir tanesi var yani benim tabirim değil kendi tabirleri karı gelenler cemaati var. Ondan sonra şimdi bunların arasında bunların adamlarının yarışı var. Ve yarışan takımlar da öyle böyle takımlar değil. Mesela oynamış, mesela oynamışım, bir oyun geçmişim, tamam mı? O geçtiğim oyundaki kişileri çevremdeki insanlarla eşitleyerek o kişilerin kimlik karakterlerini o kişilere adapte ederek, etrafımdaki insanlara adapte ederek o kişilerin enerji beden vücut çarlarıyla oyun devam ettirmeye çalışıyor. Atıyorum yani atıyorum işte tanınmış bir sima ile bir şey yapmışım. Onu bir işte bir oyun olmuş ya da bir bağlantı kurmuşum. O bağlantıdaki o enerji beden çarını alıyor, mahallede kendine adam yapıyor ve ben senelerce öyle geziyor. Tamam mı? Böyle saplantılı tipler var. Ya <laughs> çıkamıyorum içlerinden. Ya, ya sabah bir o geliyor, bir o geliyor, bir o bir şey söylüyor, bir bu bir şey söylüyor. İşte bir, bir aralarından bir tanesini tutuyorlar, bir tanesini tutup onu büyük işte enerji beden adam yapıp ondan sonra onunla savaşıyorlar falan. Bu, yani konuştuğum cemaatler de büyük cemaatler, ufak tefek cemaatler değil. Biraz sonra farklı konulardan da bahsedeceğim. Diğer videoda e, size Bodo'dan bahsedeceğim, işte siber alemden bahsedeceğim. Arkadaşlık sitelerinin cemaatlerle, siyasetle ve askeri olaylarla alakalarından bahsedeceğim size. Biraz sonra söyleyeceğim olaylardan. Ya bu söyle, bunları da yazmak istemiyorum, söylemek istemiyorum. İşimden olabilirim ama iş yerinde de rahat bir şekilde çalışamıyorum. Vücudum gün boyunca işkence görüyor. Gün boyunca işkence altındayım. Söylemesem kendime nasıl çare bulacağım? Belki bunları söylediğim için çalışma arkadaşlarım bilinçlenecek ve daha bilinçli bir takım olacak ve daha bilinçli bir şekilde işte çalışmaya başlayacağız. Bilmiyorum. Ben iyi değilim, o yüzden anlatıyorum. Belki iyi bir şeyler olur ama kötü olursa da yapacak bir şey yok. Zaten pek iyi gitmiyor ama hani işimi de kaybetmek istemiyorum işin açıkçası.
İnşaat cephe çalışmaları sırasında neler oldu? Şimdi bu e, enerji beden e, takımlarını kullanan insanlar, çevremdeki arkadaşlarımı her şeyden önce şöyle söyleyeyim. Yakınımda, benim yakınımda bulunan kişilerin işte on metre yirmi metre mesafesi altında hepsinin belli bir kimliği var. Yani benim enerji bedenimin etrafında, e, özel özel alanımın etrafında belirli kimlikli kişiler var. Bu belirli kimlikli kişiler şeyle başladı. Restoran adamla başladı. Bu on beş Temmuz'daki olan restorantla, işte yedikleri yemekle bilmem neyle kurdukları takımla kendilerini restoran yapıp insan yapıp etrafında dolaşanlarla başladı. Bu, bu insanlar daha sonra farklılaştı. Kimlikli olanlar geldi. Farklı insanlar geldi. Geldi de geldi. İşte geldi de geldi. İşte Türkiye'nin yönetimi büyük bir ihtimal Japon samuraylar tarafından yönetiliyor ve işte Çinliler tarafından yönetiliyor. Bir de Hintliler var. Bu üçü, bu üçü var. Ondan sonra Türkiye'nin yönetiminde. Ee, hani ve yakaladıkları kişinin yüzünü asıyorlar böyle. Onun etrafında geziyorlar falan, böyle enteresan oyunlar. Daha sonra bu hani <clears throat> bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi inşaat cephe çalışmalarında Hakan diye İstanbul'da bir arkadaşım var. Aynı zamanda benim hemşerim. Ee, birçok yerde karşılaştığım, birçok zaman arkadaşlık yaptığım birisi. Ya bu arkadaşım enerji beden çarını alıp burada tanıdığım başka bir arkadaşımla onu da oyunun içine katıp mahvettiler beni. iki bin on dört dönemindeki Oğuz ve Oğuz Serpil diye tanıdığım birisi var. Onların oyuncu çarını açıp burada oyun yaptılar. Ve yaptıkları oyun şöyle. Bu çarşıda bahsettiğim Hayri dediğim kişi biraz severler ve birçoğu da sevmez ondan sonra. <laughs> Enteresan bir adam. Neyse Hayri Usta diyeyim. Neyse bunu adam yapmışlar. Tamam mı? İnşaat şantiyesi alanında. No, Süpermen adam yapacaklarına bunu, bunu işte Hayri adam yapmışlar. Süpermen gözlerinden şey fırlatıyor ya, bu hani ışın fırlatıyor ya. Bu da gözlerinden göz sıvısı var. Göz sıvısını fırlatarak <laughs> Süpermenlik yapıyor, tamam mı? Ama cidden bütün vücudun her tarafına zarar veriyor ve bunu deney gibi yapıyorlar şu anda bana yaptıklarını. Ve diğer birkaç arkadaşla çalışırken cephede e, bu göz sıvısını başımın üzerinde böyle bir küre gibi bir şey yapıp böyle bir e, işte güneşliğin altına takıp çalıştığım yerdeki elektrik kabloları var uzun, cephede çalışmak için çektiğimiz. O kabloları full vücuda bağlayıp vücudun oturma kalkma şeyi var. E, hareket çar alanı var. Özel bir çar alanı bu. Şu askılı olanlardan benim çar alanımı yapıp o askıya o elektrik kablolarının çarını takıp bütün vücudumu yaktılar.
Bütün vücudumu elektrik kablolarıyla, plastiklerle yaktılar. Dilim, damağım, vücudum, sırtım, her tarafım artık çalışamıyorum. Takatim kalmamış. Dua etsem duyan yok. Yardım istesem kimden yardım isteyeceğim? Gözlerim kurumuş, gözlerim kapanıyor. Derdimi kime anlatacağım? Anlatacağım kimse yok. Vücudum erimiş, bitmiş. yüz kiloydum, yetmiş kiloya, altmış beş, yani altmış beş yok da yetmiş kiloya düştüm. Ondan sonra boyum uzun biraz, o kadar düşemiyorum altmış beş kiloya kadar. Ama dilim düşüyor yani. Neyse. Bunların içerisinden çıkmaya çalışıyorum. Ve etrafımda çalışan insanlara da işte, işte ya işte içki, hani şimdi mesela içki içmiyorsa o sen içki içmiyorsun bizim takımdan ol bilmem ne bilmem ne gibisinden, ondan sonra tamam diyorlar biz Müslüman takımız, enerji beden takımıyız, hop kandırıyorlar. İçki içiyorsa o bizde karı kız bilmem ne falan bol, gel bizde takıl sen bunu sat, bu işte şöyledir böyledir şeklinde bunların enerji beden çarlarıyla ve bunların bağlı bulundukları çarlıklarla iletişime geçiyorlar ve onları takım yapıp ben, ben ve benim gibi birkaç kişi daha var diye biliyorum bu işlerden zarar gören. Daha sonra e, ve şöyle söyleyeyim ve ortam içerisindeki ortamlarla İstanbul Yenibosna'dan Moskova'nın göbeğinde pandemi inşaatında çalışıyorum. İstanbul Yenibosna'dan çıkamadık, kurtulamadık. Devamlı İstanbul Yenibosna Kapalı Çarşı'da devamlı ve Fatih bölgesindeyiz devamlı. O bölgenin çar alanları açılıyor bulunduğumuz yerde. O bölgenin çar adamlarından kurtulamıyoruz. Devamında anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.